Kanalıma hoş geldiniz sevimli takipçiler. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Güzel oyuncu Hande Erçel sosyal medyada en çok takip edilen oyuncu unvanıyla adından söz ettiriyor. Her paylaşımıyla olay yaratmaya devam ediyor. Kısa süre önce partneri Kerem Bürsin ile ilişkisini ilan eden Hande Erçel, özel hayatıyla da sık sık magazinde yer alıyor. Instagram'da 22 milyona yakın takipçisi olan Erçel, bir dergiye verdiği pozlarla yine tüm dikkatleri üzerine çekti.